Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sarı mumya kutusu açıyoruz. Şöyle hemen gösterelim ilk bir ekranımızı. Şöyle oyuna da para yatırdık. Şimdi bu sarı mumyacığımızı çıkartmaya çalışacağız. Şu anda dört yüz tane bal kabağımız var. Haydi başlayalım açmaya. bir, iki, üç. Açıyoruz bir tane. Yanımda Berat'ım da var. Berat Reis. Evet. Gel. Çok kötü şeyler geliyor ya. İnşallah bin tane kupon birikir amir. Çıkartamazsak vallahi yok. Bittik. Tamam, güzel güzel. Yani güzel. Bence arkadaşlar çıkar. Güzel geliyor. Uy, böyle bir devam ederse mükemmel olur. Ben sen izlemeyecek misin?
Gidiyorum kanka.
Tabii efendim. Ben tutayım. Arkadaşlar bu sarı mumyacığı çıkartmak çok zor. Ben bal kabağı biriktirip çıkartacağım. Tabi böyle çıkma şansı yüzde bir yani. Çıkamaz.
Yüzde elli olabilir.
Yüzde elli.
Baka, bakabilir aslında da nerede?
Hayatta olur. Hayatta yani buradan çıkması azıcık zor ama bence çıkar. Yani arkadaşlar bu gerçekten çok zor bir şey. Yüzde şansı neredeyse kırk ya da otuz ve bu da çok büyük bir şans. Bir defa ücretsiz. Tamam tamam, böyle gidersek güzel. Şu an beş yüz tane bal kabağcığımız olursa bu mumya setini alıyoruz.
Lan lan.
İnşallah alabiliriz. İnşallah U C'miz yeter. Yeter bence. Geç. Tamam. Evet arkadaşlar, gerçekten bu mumyayı çıkartmak çok zor. Ben de şu var zaten, bu eski. Ama yani lütfen ya, P U B G Mobile. Ya P U B G en kötülerinden de vermezsin. Tamam, güzel güzel güzel, no problem. Tamam güzel. Biz bir günde bence bu sarı mumyacığımızı çıkartırız. Uy, iyi verdi ha. İyi verdi, iyi. Şimdi buradan sarı mumyacığı veriyormuş. Şu sarı mumyayı... Kardeşim bana niye istek atıyorsunuz ya?
Evet. Azıcık bile olsa kötü çıktı ama olsun. Arkadaşlar azıcık az gözükebilir, özür dileriz. Kaç tane birikti? Tam beş yüz. Tam beş yüz daha olursa arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi. Buradan bu sarı mumyacığımızı alacağız. Tabi gözükürse neyse. Hadi devam edelim. Bence buradan beş yüz çıkamaz. Ya da çıkar çıkar çıkar, aynen çıkar. Yani. Arkadaşlar matematiğim mükemmel ya.